Başla.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte parkta video çekiyoruz.
Bugün sizlerle şimdi
Hadi şimdi oyunumuza başlayalım.
hadi.
Hadi hadi. Hadi ne duruyorsunuz? Koşun.
Ben de oynayabilir miyim?
Ama baba süreli. Baba süreli.
Yavaş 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 yavaş.
Abi süreli abi.
Tamam tamam.
Hadi abone olun. Abone olun. Sizleri seviyorum. Abone olun.
Çok hızlısınız.
Abone olmayı unutmayın.
Siraç babacım bir el salla. Bir öpücük at. Bir de öpücük at babacım. Ama öpücük at böyle güzelce at. Böyle.
Abone olun. YouTube'dan abone olun. Beni bekleyin.
Miraç çok hızlı oynuyorsun.
Miraç.
Miraç bebeğim
Miraç.
Siraç Miraç.
çok koşma bak. Çok koşma. Yavaş. Siraç nereden geliyorsun? Yakaladım seni.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Siraç seni yakaladım. Miraç.
Abone olun. Tabii ki de.
Ben de Mauro Icardi'yim. Baksana lan sırtıma.
Abone olun.
Ben de telefon.
Bak ben de Ronaldo'yum.
Ben de Mauro Icardi'yim. Aa bak ben de orada Mauro Icardi yazıyor bende. Ben de öyle.
Hadi Miraç kay, seni bekliyorum.
YouTube'a abone olun.
Hadi hadi.
Abone, abone.
Ronaldo ile. Ronaldo.
Mira, Mira, Ronaldo.
Ronaldo.
Efendim.
Ne yapayım? Hadi gel. Koş.
Sen. Siraç Miraç. Abone olun. Kanalımız arkadaşlar bu. Kanal. Dedim. Kanal. Arkadaşlar.
Miraç Miraç abone ol.
Merhaba. Hadi gel.
Evet örümcek adam gel bakalım. Gel gel örümcek adam gel.
Ata dur. Oo koşa koşa ne oldu? Kurtardır gördüğünüz gibi.
Abone olun. Abone olun. Siraç Miraç.
Ama çocuklar.
Harika.
Abone olmayın değil mi? Arkadaşlar abone olun.
Oğlum
Değil mi? YouTube'a abone olun.
Tamam, ben abone olurum.
YouTube'a abone abone abone. YouTube'a
Abone
Bir saniye.
abone olun.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Hadi baba çek çek.
Bir saniye. Sakin.
Hadi hadi.
Gel bakalım Miraç.
Hadi ben de gideyim.
Miraç gel bakalım.
Miraç.
Miraç gel, bir soru soracaktım sadece. Miraç.
Bana sor.
Bir saniye. Buradan geçiş yok. Geçişi kapatıyorum arkadaşlar.
Hemen çocuk oradan mı geçiyor?
Bir saniye durur musun? Bir saniye durur musun? Hangi takımlısın?
Aşkın olayım. Galatasaray.
Hangi takımlısın?
Aşkın olayım. Yani Galatasaray.
Geç bakalım. Sen bir dakika dur.
Galatasaray.
Geç. Sen hangi takımlısın?
Galata.
Geç. Bir saniye dur, örümcek adama soracağım.
Galatasaray.
Örümcek adam. Hangi takımlısın?
Galatasaray diyor.
Bilmiyor musun? Tamam sen geç. Sen zaten bellisin. Aynı zamanda Ronaldo.
Belliyim oğlum, ben her yerde
Ronaldo.
Galatasaray'ım.
Belli belli.
Benimki belli oğlum. Şuna baksana.
Burayı kapatıyorum. Hadi devam devam.
Tamamdır.
Abone olma challenge.
Oğlum YouTube'a çıktı.
Bir saniye bu tarafa gelin.
Bu tarafa.
Bu tarafa gel. Gel gel gel. Otur. Otur otur otur. Bir dakika dur, kayma. En sevdiğin yemek.
Ne?
En sevdiğin yemek ne?
Döner.
Ben de. Geç. Miraç sen gel.
Gelir misin?
Sen gel otur. En sevdiğin yemek.
Salata.
Geç.
Ondan sonra sağlıklı meyveler.
Tamam. Sıra sende.
Döner.
Benim de. Geç. Siraç. Babacığım. En çok sevdiğin yemek ne aşkım?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte. Ama Doritoslu.
Domates, evet.
Domitoslu. Evet. Bir soru daha.
Ben Cristiano Ronaldo'nun
Bir dakika. Bir dakika dur. En sevdiğin hayvan.
aslan aşkın olayım.
Her şeyi Galatasaray'a bağlama. Sen?
Ya aslan.
Tüm Galatasaraylılar aynı.
Galatasaray.
Sen?
Aslan Galatasaray.
Galatasaray.
Sen de geç.
Icardi.
Babacığım. Sıra sende. En çok sevdiğin hayvan ne aşkım?
Köpek.
Köpek. Maşallah sana.
Hadi kayın, ben bir soru daha düşüneceğim hadi.
63. Galatasaray'ın 60'ı mı 70, 80, 90, 150. Abi nasıl?
Lütfen like ve abone olun. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet, abone bizden büyük.
En sevdiğin futbolcu?
Mauro Icardi, Ronaldo, Beşiktaş.
Beşiktaş ne alaka?
Mauro Icardi.
Mauro Icardi, Ronaldo.
Icardi bu çocukların kanına işlemiş. Babacığım sıra sende. En sevdiğin futbolcu kim aşkım?
Galata.
Galatasaray bir takım ama. Soruyu anlamadı ama neyse. He, evet. Seni dinliyorum.
Kaleci.
Ne?
Kaleci.
Kaleci ne mesela? En sevdiğin kaleci ne?
Galatasaray kaleci.
Tamam, adı ne?
Tomare.
Donnarumma değil, hayır. Başka bir tane daha vardı.
Galata.
Hadi ben sana onun ayakkabısından almıştım. Neydi o?
Spiderman.
Muslera'ydı değil mi?
Evet.
Ama hep unutuyorsun Muslera'yı.
Mustafa.
Muslera bizim efsanemiz, unutamayız. Miraç. En sevdiğin kaleci.
Kaleci Muslera, kaleci Podal.
Senin.
Galatasaray kalecisi.
Senin.
Ronaldo kalecisi
Ronaldo kalecisi nereden? Adını söyler misin bana?
Bilmiyorum valla. Arabistan'da.
Çünkü tam Arabistan'da ama kalecinin adını bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Başka bir tane söyle.
Neyse boş verin abi.
Arabistan.
Unuttu.
Onu diyorum ben.
Kaçıncı sınıfa gideceksin?
Birinci yüzüncü.
Sen kaça gidiyorsun?
3, 2'ye gidiyorum, 3'e geçeceğim.
Maşallah sen.
İkiye geçeceğim.
Süper. Babacım sen?
Altıncı.
Hayır, sen daha bu sene kreşe gideceksin.
Evet, kreşe.
Evet Miraç Bey. Ne söylemek istiyorsun?
Ne?
Ne anlatmak istersin bize?
Kanalıma abone olun. Sizleri seviyorum. Yuvarlak butonuna tıklayın. Yeni bir videola görüşürüz. Kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalbin içinde.
Hadi kalp yapın hep. Hadi hadi. Hadi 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 hepiniz kalp yapın.
Ben. Hadi bay bay, sizleri seviyorum.
Ne diyeceğim?